bin dokuz yüz kırk beş yılında Çiftçiyi Topraklandırma Kanunu isminde toprak reformunu hedefleyen bir kanun tasarısı meclise getirilmişti. Bu kanun tasarısı ile bizzat çiftçilikle uğraşmayan kişilerin sahip olabilecekleri toprak büyüklüğü otuz dönüm ile sınırlandırılmaktaydı. Kanun tasarısının amacı köylülerin ortakçılık ya da yarıcılık yerine sahip oldukları topraklar üzerinde tarım yaparak tarımın verimliliğinin arttırılmasıydı. Ancak toprak reformu tasarısı mecliste büyük toprak sahiplerinin yoğun muhalefetiyle karşılaştı. Belirli büyüklüğün üzerindeki toprakların topraksız köylülere dağıtılmasını öngören madde tasarıdan çıkarılarak o şekilde kabul edildi. Toprak reformu ile ilgili tartışmalar mecliste C H P'nin içerisinden büyük toprak sahiplerinin desteklediği Demokrat Parti'nin çıkması sürecini hızlandıracaktı. Tarımda verimliliğin arttırılması ise Marshall Planı ile birlikte dış destekli endüstriyel tarım uygulamalarının gelmesini bekleyecekti.